Merhaba arkadaşlar, bugün yeni Octavia ile karşınızdayım. Mükemmel bir hava var, güneş acayip ısıtıyor. Sanki Mayıs ayında gibi bir çekim yapıyoruz. Çok şanslıyız, uğurlu geldi Octavia. Bugüne kadar birçok Skoda modelini sizlerle paylaşmıştım. İşte hikayemiz Karoq'la başlamıştı. En son Scala ve Kamiq'le devam etmiştik. Şimdi de C segmentinin yine böyle iddialı oyuncularından Octavia ile birlikteyiz. Octavia hem tasarımı hem teknolojisi hem boyutlarıyla A'dan Z'ye yenilendi. Evet arkadaşlar, Octavia'nın ön kısmına baktığımızda dördüncü nesil yeni Octavia bir önceki nesle göre artık daha sağlam, daha güçlü bir duruşa sahip ve daha keskin çizgileri var. Gördüğünüz gibi kaputun üzerinden bu net bir şekilde bu keskin çizgileri görüyoruz. Yukarıya doğru uzanıyor. Aynı zamanda ortada o Skoda'nın modern görünümü, krom çerçeveli e, ızgarası bulunuyor. O Skoda'nın kendine has diyebileceğim görüntüsü e, trafikte, yolda giderken arkadan baktığınızda bu panjurun bir Skoda modeline ait olduğunu net bir şekilde anlıyorsunuz. Yine üzerinde de yine Skoda'nın, Şkoda'nın diyorum aslında böyle <laughs> söyleniyor. Biz Skoda diyoruz. İşte bu güzel krom logosunu görüyoruz ama bence ön kısmında en çarpıcı detay kesinlikle bu L E D Matrix farları oluyor ki gerçekten muazzam. Özellikle gece sürüşlerinde çok güzel. Hemen bir yan kısma bakalım. Yan kısımda da bizi elmas kesim, bu piyano black detaylı bu görüntüyü destekleyen, tasarımı destekleyen jantlarımız bulunuyor. on sekiz inç. Jantlar aslında on altı ve on yedi inç olarak sunuluyor donanımına göre. on sekiz inç opsiyonel olarak sunuluyor. Bu arada sadece Elite ve Premium olmak üzere iki pakette satışa sunuluyor ve iki farklı motor seçeneğiyle, ama bu iki motor da yarı hibrit motor. Sadece güçleri farklı. Benim test aracım bir sıfır T S I benzinli motorla elektrikli motorun birleşiminden oluşuyor. Eğer biraz daha güçlüsünü istiyorsanız bir beş T S I motorlu yine hibrit seçeneğini tercih edebiliyorsunuz ve yedi ileri D S G şanzımanla, otomatik şanzımanla satışa sunuluyor. Bu kadar basit. Yani bu paketleri Net bir şekilde aklımda tutabiliyorum. Ee, teşekkür ederim Skoda. Ee, yine sinyal detaylı aynamız, krom çerçeveli camlarımız, şık bir e, yan gövde görünümümüz var. Tabii rengi beyaz olduğu için çok albenili durmuyor ama yine böyle bir siyah detaylarla bir araya geldim mi ağırlığını koruyor. Sanki biraz böyle e, şirket aracı olarak katalogda on farklı e, renk seçeneği bulunuyor. Kırmızısından kahverengisine, siyahına kadar, mavisi farklı farklı. E, beyaz birazcık daha sade kaldı. Sanki biraz böyle business, iş arabası gibi e, duruyor açıkçası. Şöyle arka kısmına da geçelim hemen. Arka kısmında hemen geçmeden şöyle köpek balığı yüzgeci şeklindeki antenimizi görüyoruz. Bu şekilde bagajımız aşağıya doğru iniyor. Skoda modellerinin en belirgin özelliklerinden biri de tabii ki arka tasarımı oluyor. Aynı Peugeot beş yüz sekizin de olduğu gibi şöyle liftback, tamamen kendine has, çok güzel açılan böyle sedan görünümlü ama hatchback havasında bir otomobil ve altı yüz litre bagaj hacmi var. Bir önceki nesline göre hacmi otuz iki litre daha genişlemiş ve çok da fonksiyonel. Ama yani bununla da bitmiyor. Skoda gerçekten bu yandaki e, kullanım alanları olsun, şu bakın askılar olsun, işte on iki voltluk yine burada güç alanımız var, yine burada askımız var. Şu cepleri çok iyi ayırmış. Yine aşağıda yedek lastiğimiz bulunuyor. Ya çok düz, çok güzel bir bagaj var. Ama diyorum koltuklarımızı da indirebiliyoruz ama düz indiremiyoruz. Yani dümdüz olmuyor bagaj zemini. Eğer bunu isterseniz Skoda'nın o Station Wagon Kombi adını verdi. Octavia'nın kombi versiyonu da var. O da iki bin yirmi birde satışa sunulacak bu yıl. E, o zaman dümdüz bir bagaj hacmi elde edebiliyorsunuz ki onun e, bagajı daha da böyle hani bu bagaj eşiği biraz aşağıda, onun daha da düz. O da tercihinize göre, e, ihtiyacınıza göre değişir. Onu da ekleyeyim istedim. Bagajımız şu şekilde düğmeyle, elektrikle kapanıyor. Opsiyonel olarak yine ayakla açılan e, özelliği de var. Satın alabiliyorsunuz. Arka tasarımına da şöyle bakacak olursak artık yine e, Skoda'nın yeni görünümü şu Skoda yazısını görüyorsunuz. Logo kalktı. Burada aracımızın hibrit olduğunu gösteren E-Tech yazısı yer alıyor. Bir de far teknolojisi. O üzerinde yine çek kristali dediğimiz bu güzel kristal tasarım detayları var. Gece bir şölene dönüşüyor. Bir de hani aracınızı kilitlediğinizde şu dinamik sinyallerimizi de görüyorsunuz. Yine benim premium pakette sunulan özelliklerden. Çok güzel bir animasyon ortaya çıkıyor aracınızı kilitlediğinizde ya da açarken. Yani özetle söyleyeceğim bunlar. Ben Skoda'nın arka görünümünü, özellikle bu sedan modellerin çok daha fonksiyonel olmasını bu anlamda çok beğeniyorum. Bakalım bagaj konusunda segmentinin en iddialısı olan Skoda'nın arka yaşam alanı ne kadar genişlikte, hep birlikte görelim.
Arkadaşlar araca girmeden anahtarı da sizlere göstereyim. Çünkü gösterilmeye değer bir anahtarı var Skoda'nın. Bakar mısınız? Çok şık. O hani kristal cam işçiliği dediğimiz o güzel tasarımı anahtara da e, tasarımcılar yansıtmış. Beğendim. Ama açıkçası anahtara çok ihtiyacım da yok. Şöyle cebime koyuyorum. Çünkü araca yaklaştığımda ya da uzaklaştığımda kendi kendine kilitleniyor, açılıyor. Anahtarsız giriş var arkadaşlar. Evet, kapıyı açtık. Fena değil. Tam doksan derece açıldığını söyleyemeyeceğim ama yine de böyle geniş bir e, giriş alanı bizi bekliyor. Şu arkaya doğru kıvrılması bize ekstra bir alan e, sağlamış. Buradan hem biraz böyle iri kıyım kişiler, uzun boylular e, geçebilir. Hem de çocuk otokoltuklarını rahatlıkla yerleştirebiliriz. Kapı birazcık daha da açılabilirmiş sanki. Açılsaymış güzel olurmuş. Arkadaşlar bu arada Skoda e, yeni nesliyle bir önceki nesilden on beş milim daha geniş, yedi milim daha yüksek, on dokuz milim de daha uzun. Boyutları baya baya genişlemiş. Hani diyoruz ya C segmenti ama D'ye göz kırpıyor. Evet, Skoda Octavia gerçekten öyle. E, hacimsel olarak zaten altı yüz litrede bagaj hacmi dedik. Cidden segmentinin sınırlarını boyutlar anlamında epey bir zorluyor. Şimdi iç kısma bakalım. Bir arkaya oturalım. Yaşam alanı nasıl birlikte inceleyelim. Zaten genişlik konusunda siz de görüyorsunuzdur herhalde bir yetmiş üç boyundaki benim diz mesafem ve baş mesafemin ne kadar ferah, rahat olduğunu. Şu güzel yine kristal. Ay çok güzel ışık bakın. Evet, söndü. Böyle açılıyor. Süper değil mi? Rengi de harika. Gece zaten benim oğlum Kaan çok sevdi. Böyle yapıyor. Ya ne kadar güzelmiş ışıkları deyip deyip böyle bayağı bir e, vakit geçirdi. Zaten şuradaki sevgili ayak izlerinden de e, Kaan'ın arkada oturduğunu anlamışsınızdır. O yüzden e, deri koltukları seviyorum. Hani deri koltuksa değilse de buraların plastikten yapılma malzeme olmasını yine seviyorum. Hani silinebilsin diye bu çocuklar her zaman buraları tekmeliyorlar. Bir de Octavia dedim ya on beş milim daha genişlemiş. Bu da şöyle bir avantaj sağlamış. Arkadaşlar üç tane çocuk koltuğunu buraya yan yana sığdırabiliyorsunuz. O, o kadar geniş bir hacmi var. Anca ortaya çocuk oturur çünkü bu şaft tünelini görüyorsunuz. Bir yetişkinin buraya çok fazla sığma şansı yok. Yani ne yapabilir? Bacaklarını yana anca konumlandırabilir. Hani nispeten buralarda ferah olduğu için yandaki kişileri rahatsız etmeyecektir. Ortada şöyle güzel bir kol dayamamız var. Güzel diyorum. Bunda mühendislik ve kalite önemli. Çünkü kimileri böyle kendini bırakıyor ya aşağıya. Bu gayet sapasağlam duruyor. Buraya da içeceklerimizi yerleştirebiliyoruz. Ve e, bagaj kısmında da <laughs> gösterdim. Burada da yine bagajla e, yine iletişim sağlayabiliriz. Eşyalarımız varsa gereken yolculuk esnasında da alabiliyoruz. Evet, koltuklarımız rahat. Kumaş ve deri kombini benim hoşuma gitti. Hem görsel hem de rahatlık anlamında ama tabii yazın bu deriler biraz fazla ısınabiliyor. Tabii cam tavanımızın olmaması bu anlamda bir avantaj da olabilir. O cam tavanı açık unuttuğumuzda deri koltuklar çok ısınıyor çünkü. Ee, Octavia'nın maalesef cam tavan e, opsiyonu yok. Bu şekilde sunulmuyor ama maalesef de demek istemiyorum. Aracın hacmi de o kadar geniş ki hani olsa da güzel olurmuş ama olmaması bende çok büyük bir eksiklik yaratmadı. Şu koltuktaki şu baldır kısımlarının mı diyeyim, diz kısımlarının biraz daha yukarıda olması güzel. Burayı daha sanki rahat oturmamızı sağlamış. Ee, ergonomik anlamda hoşuma gitti. Gelelim Simply Clever özelliklerine bakın. Cep telefonunuzu koyabileceğiniz hem burada bir cep var hem de onun önünde ekstra bir cep var. Ya da daha dar tabletlerinizi sığdırabileceğiniz Skoda'ya has özellikler. E, kapı içleri bir kere kumaş malzemeyle kaplı arkadaki ses yapmasın diye ve rahatlıkla e, şişe, su şişesinden başka malzemelerinizi de alabilecek genişlikte. Yine burada şu krom detaylar çok şık ve kaliteli durmuş. İçeride de böyle tasarım öğeleri kullanılmış fazla dok- farklı dokularda. E, malzeme kalitesi olarak bu sert malzemeden ama bence görsel olarak çok hoş duruyor. Hoşuma gitti hem dokusu hem de görünümü. Bu arada üç bölmeli klimamız var. Burada arkadaki yolcular da kendi klima ayarını, sıcaklık ayarını yapabiliyorlar. Burada da şöyle saklama alanı gibi bir alan sunulmuş. Başka bir özellik var mı diye bakıyorum. Yok. Ee, bu şekilde yine burada da havalandırma çıkışlarımız mevcut. Özetle arka ile ilgili de söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Ön koltuğa geçerken tabii Simply Clever diyoruz ya, şemsiyemiz de burada. Gayet yine ince düşünülmüş Skoda özelliklerinden biri. Yağmur yağıyorsa şemsiyeyi evden almak gibi bir kaygınız olmasın. Skoda'nız varsa şemsiyeniz yanınızda. Hadi şimdi ön kısmı tanıyalım. Evet arkadaşlar, Octavia'nın ön kısmına geçtik. Ön kısmında e, tasarımını gerçekten beğendim. Özellikle şu e, krom malzemelerin çok büyük bir incelikle e, kullanıldığını görüyorum. Detay gibi bu da çok zarif göstermiş ön konsolu ve direksiyon üzerinde, klimaların üzerinde, viteste bu şeyler, çizgiler çok hoş gözüküyor. Malzeme kalitesi olarak da yumuşak malzemeler kullanılmış ama her biri böyle kat kat ve ayrı ayrı malzemeler. Bunlar da ayrı bir hem görsel anlamda hem de dokunduğunuzda hoşluk katıyor. Tasarımını beğendim. Bir de ön kısım gerçekten çok geniş, uzun, ferah. Bu da sürücüye ayrıca bir Sürüş konusunda daha detaylı değineceğim ama görüş hakimiyeti sağlıyor ve bu multimedyanın işte gösterge panelinin çok daha rahat, okunaklı olmasını da sağlıyor. Direksiyondan çok rahat bir şekilde sürüş gösterge panelini görüyorum ve aracı kullanırken de yine multimedya ekranının geniş olması, büyük olması onu kontrol etmem açısından bana avantaj sağlıyor. Direksiyon iki bölmeli, ayrıca opsiyonel üç bölmeli olarak da tercih edebilirsiniz. Direksiyonu da beğendim tasarım olarak. Özellikle doğru ayarı yaptığınızda sürüşünüze göre dijital göstergeyi çok rahat görebiliyorsunuz. Dijital gösterge alanı da kişiselleştirilebiliyor. Kendiniz direksiyon üzerindeki tuşlardan size uygun olan tasarımı ve görmek istediğiniz ayarları bu alana getirebiliyorsunuz. Aynı zamanda multimedya ekranını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bir de bu multimedya ekranının ses kısmı çok enteresan. Bakın şurada dokunmatik olarak sesini açıp kapayabiliyorsunuz. O da çok hoş. Ve tabii bunu yine direksiyon üzerinden sol kısımdaki düğmelerden de yapabilirsiniz. Yine e, aynalarımız elektrikli, işte otomatik olarak kapanıyor. Aracı kapattığınızda da kapanıyor. E, aynaların hemen e, bana bakan tarafında çok güzel kör nokta uyarı sistemleri var. Aracınızı kullanırken arkadan bir araç geliyorsa yanıp sönüyor. Sinyal renginde, sarı renkte sizi çok güzel uyarıyor. Birçok araçta aslında bu var ama bu aynanın bu kısmına yerleştirilmesi özellikle benim hoşuma gitti. Yine ön kısımda kablosuz şarj alanımız, iki tane U S B C hızlı şarj özelliği var. Vitesin tasarımı çok güzel, çok şık. Aynı zamanda spor moduna alıp kulakçıklarla da aracı kullanabiliyorsunuz. Elektrikli el frenimiz var. Burada yine bardak koyma iki tane alan var ama bunlar sıkıştırılabilirdi. Bu yani tutmasını sağlıyor. Siz yolda giderken şişenin kapağını bile açabiliyorsunuz. Çünkü oynamıyor. Herhangi bir oynayacak yeri kalmıyor. Sıkı tutuyor. Yine şurada küçük anahtarınızı koyacak alan düşünmüşler. Kol altında da yine hatırı sayılır. Ben şöyle eşyalarımı koydum. Bir alan mevcut. İsterseniz burayı kullanmıyorsanız da şöyle kapatabiliyorsunuz. Daha derli toplu durabiliyor. Eğer şey şişe koymayacaksanız bir takım eşyalarınızı saklayabilirsiniz. Burada yine gözlük saklama alanımız var. Gördüğünüz gibi yani başka bir gözlük daha da alabilir. Sadece bir gözlük için değil. E-call özelliği de Octavia'nın aktif arkadaşlar, çalışıyor. Yardıma ihtiyacınız olduğunda buradaki S O S düğmesini çalıştırabiliyorsunuz. Kesinlikle şu şeylerine bayılıyorum. L E D ışıklarına inanılmaz. Hassasiyet de çok güzel. Kullanımı, görselliği de çok güzel. Güneşliğine de bakalım. Yine beyaz ışıklı şık bir güneşliğimiz var. Aynı zamanda burayı kartvizitlik Ya da işte şu an otoparktayım, şu şekilde hani koyabilirsiniz. Ha, bu arada buraya da koyabilirsiniz otopark kartınızı, hani şey yapmayayım derseniz şu kısımda da tutabiliyorsunuz. Bu da yine Skoda'nın Simply Clever dediğimiz çözümlerinden. Yine kapı içlerimizdeki saklama alanlarımız da oldukça geniş. E, zemini de kumaş kaplı, yani ses yapmıyor. Burada hemen yine kapının üstünde bagajı da açabileceğimiz bir düğme var. Hem açabiliyoruz hem kapatabiliyoruz. Hemen bu direksiyonun sol alt kısmında da sis farlarımızı açıp kapayabileceğimiz ve far ayarlarımızı açıp kapayabileceğimiz alanlar mevcut. Şeyde ise direksiyon altında ise şuradan hız limitleme işlemlerini yapabiliyoruz ve yine farlarla ilgili ayarlar yapılabiliyor. Gelelim multimedya ekranına. Bir kere ben multimedya ekranının hassasiyetini çok beğendim. Geçişleri çok hızlı. Sadece şöyle ilk açıldığında birazcık menüsü bana karışık geldi. Kafa karıştırıyor gibi. Yani saate bile bakarken iyi ki sürüş göstergesinde var, saat nerede diye bir gözüm kaymadı değil. Bir de şu ses tuşunu keşfedene kadar da biraz uğraştım. Allah'tan hani direksiyondan da yapılabiliyor. Klima ayarları bir de kafamı karıştıran ikinci konu oldu. Klimayı şuradaki tuşa getirdiğimizde hemen açabiliyoruz ama şimdi araç kullanırken ben hep bu tarz özelliklerin en azından hani basit bir şekilde e, belli fonksiyonlarının manuel olması taraftarıyım. Tamam, buradan ısımı ayarlamak, fanı ayarlamak, fanı bulmak, koltuk ısıtmaları bile buradan açmak. Evet, çok teknolojik ama biraz e, pratik anlamda bana yorucu geldi. E, yine bu e, şeyde multimedyada hoşuma giden diğer bir özelliği de söyleyeyim. Çok özellik var. Hepsini de anlatıp uzatmak istemiyorum ama şu ambiyans aydınlatmaları bir harika. Hem Skoda'nın kendi böyle e, modları var. İşte yaz, okyanus, kış diye kendiniz seçiyorsunuz. Renkten renk geçiyor ama individual dedik, kişiselleştirilebilir alan bence bir harika. Çünkü bununla, bu özellikle birlikte hem e, yukarıdaki e, ışıkları, yani konsol ve kapı içlerini, hem ayaklarınıza bakan kısmı ya da arka kısmı, hepsini birbirinden ayrı şekilde, bakın ben yaptım işte, sırf mavi yaptım, mavi pembe, pembe mavi, yani değiştirebiliyorsunuz. Böyle gökkuşağı gibi aracın içi e, gece çok güzel oluyor. E, bir de aracınızın eğer kapısı açık kalırsa, ha kapısı açık kalırsa demişken ben Skoda'nın hani kalitesini, malzeme kalitesini beğendim ama kapısının kapanışını beğenmedim. Biraz fazla güç sarf etmem gerekiyor kapanması için. Daha kolay kapanmasını tercih ederdim. Ama Allah'tan e, kapanmayan kapıları bu ambiyans aydınlatmanız olsa bile kırmızıya çeviriyor. Hem de bu sürüş göstergesinde de o şekilde gösterip sizi uyarıyor. O da yine e, pratik bir çözüm olmuş. Ama bakın şimdi şöyle yapacağım.
Bakayım, kapandı mı? Kapanmadı, evet. Birazcık daha güçlü çekmem gerekiyor. Biraz fazla efor, yani ağır kapı, evet okey, güçlü, sağlam ama kapanışının biraz daha kolay olması gerekirdi. Bir de torpido gözüne bakalım. Torpido gözümüzde yine böyle kumaş kaplı bir zemini var. Hatta şu üstte de böyle bir rafı var. Bir de arkadaşlar içinin kliması var, soğutulabiliyor. Bu da önemli ve güzel bir özellik. Yani dediğim gibi Octavia'nın bu özellikleri çok güzel. Neredeyse D segmenti bir araç gibi kullanabiliyorsunuz. Yani özelliklere, fonksiyonelliğe sahip. Bu arada koltuğum da çok rahat. Sürücü koltuğu elektrikli ayarlanabiliyor. Yan taraf manuel ama. Şöyle aracın start stop, A S R, lastik basınç uyarı asistanlarını burada kısa tuştan yine ulaşabiliyorsunuz. Bir de park asist özelliği var. Aracımızın park yardımı. Şu şekilde geri görüş kamerası, arka ön sensörleri de mevcut. Aracı park etmek de bu anlamda kolay arkadaşlar. Özetle Skoda Octavia ile ilgili sanırım her şeyi söyledim diyorum. Artık sürüş kısmına geçelim. Size birazcık da aracın motor özelliklerinden, yoldaki yol arkadaşlarının nasıl olduğundan bahsedeyim diyorum. Bugün hava çok güzel arkadaşlar. O yüzden de bayağı bir Kadıköy'e gelen var. Bisikletini alan, maskesini takan, yürüyüşe, sahilde yanına yiyecek, içecek alıp bir şekilde bu korona günlerini e, atlatmaya çalışıyorlar. Çünkü tabii evlerdeyiz. Mümkün olduğunca izoleyiz. İş için çıkmak zorunda kalıyoruz ama bazen güzel havaları gördüğümüzde de nefes almak için de çıkıyoruz. Ama umarım bunu yaparken de yapan kişiler hem mesafe kurallarına dikkat ediyordur, hem de Kadıköy'e gelirken ulaşım tercihlerinde de umarım dikkat ediyorlardır. Çünkü toplu, toplu taşıma araçlarını ne kadar az kullanırsak bence o kadar iyi. Eğer onu kullanmak zorundaysak evde kalmayı tercih ederim şahsen. Şimdi nispeten tabii ki şehir içi trafiğindeyiz. Kullandığım aracım bir sıfır T S I benzinli motorla kırk sekiz voltluk elektrikli motorun bir araya gelmesinden oluşuyor. Yarı hibrit, mild hibrit denilen teknolojiyi bize sunuyor. Mild hibrit teknolojisiyle e, araç daha e, sarsıntısız bir çalışma sağlıyor. E, buradaki elektrikli motorun desteği bizde sürüş esnasında gerçekleşiyor. Kendi başına aracı çalıştırma, hareket ettirme ya da bir süre gitme gibi bir fonksiyonu yok. O yüzden hani yarı hibrit diye de aslında ismi geçiyor. Bize daha çok ani hızlanmalarda ekstra bir destek sunuyor ve tabii bu elektrikli motordan bu destek geldiği için de yakıt konusunda da daha tasarruflu oluyor. Daha verimli olarak motoru kullanmış oluyoruz ve çevreye de daha az karbondioksit salınımı gerçekleştirmiş oluyoruz. Hani kullandığımız güce oranla. Eğer daha performanslı bir seçenek istiyorsanız yine bir beş T S I motorlu yine yarı hibrit versiyonu da bulunuyor Skoda Octavia'nın. Bu arada e, aracımda head-up display de var arkadaşlar. Yani kamera muhtemelen alamayacak diye tahmin ediyorum. Belki gece sürüşü olsa daha net olurdu. Hemen e, karşımda bana her an hızımı gösteren bir böyle göstergemiz de var. Bu e, güzel tabii. Özellikle hani şehir içinde hız sınırlarına dikkat etmemiz gerektiği için her an hangi hızda gittiğimizi görebiliyoruz. Eğer aracımızda levha tanıma özelliği de olsaydı ve bu göstergede yer alsaydı daha da fonksiyonel bulurdum. Çünkü o zaman e, hız sınırını aşıp aşmadığımızı da görme şansımız olurdu. Evet, Skoda Octavia ile gerçekten şehir içinde de, trafikte de, e, otobanda da sürüşler keyifli. Çünkü size belli bir kaliteyi, konforu sunuyor. Ee, özellikle yine böyle bozuk yollardan, kasislerden geçtiğinizde süspansiyonu fena değil. Ben bir tık daha yumuşak olmasını isterdim ama bu haliyle bile idare eder. Yüksek hızlarda kabin içinde güzel bir sessizlik de var. Hem yol sesi hem de rüzgar sesini almıyor. Sanki böyle özellikle camlardan falan hiçbir ses almıyor. Yani böyle bir özel bir şey mi var diye merak etmedim değil şu kısımlarda. Çok başarılı ama, ama diyeceğim, bagajdan böyle bir enteresan bir ses geliyor. İlk dedim yangın tüpü falan mı çarpıyor? Hani bir düzeltmeye çalıştım ama yine de böyle tık tık pandizot sandım. Pandizotun askılarını da taktım. Ee, yine arada o boşluktan mıdır nedir çözemedim. Böyle bir tık tık bir vurma sesi var. O da olmasaymış, yani bagajın sesini bu kadar içeride hissetmeseymiş Şimdi e, çok daha iyi olacakmış. Gerek yol tutuşu, yolda gidişi, viraj alışları, dönüşler bence oldukça dengeli ve başarılı. Zaten sedan otomobillerde, sedan tipi diyeyim çünkü Octavia tam sedan da diyemiyorum bu bagaj kapağından dolayı ama yani yolda gidişi, yol tutuşu, duruşu daha sağlam, daha güvenli basıyor. O yüzden de Octavia'da da bunu net bir şekilde hissettim. Genişliğinden ötürü de ailenizle birlikte arkada rahatlıkla üç kişinin, iki yetişkin bir çocuk olsun, gerekirse üç yetişkin de sığabilir. Rahat yolculuklar, konforlu yolculuklar yapabilirsiniz. Hem malzeme kalitesiyle hem de e, sürüşte size verdiği keyifle bence Octavia'yı kullanmak keyifli. Gelelim güvenlik asistanlarına. Güvenlik asistanları konusunda da şerit değiştirme, yani kör noktada diyebileceğimiz güvenlik asistanını çok başarılı buldum. Yan aynaların hemen köşesine iliştirilmiş o sarı rengi inanılmaz dikkat çekiyor. Bir an önce alışıp gözünüz oraya gidiyor yani şerit değiştirirken. Zaten aynaya da baktığınız için çok fonksiyonel bir yere yerleştirmişler.
Çoklu çarpışma, e, önleyici sistemi var. Yine geri manevralarda da uyarı sistemi mevcut. Yine kapıdan çıkarken güvenliğinizi koruyacak bir asistanı daha mevcut Octavia'nın. Şöyle ki, eğer size doğru yaklaşan hareket halinde bir cisim varsa kapınızı açarken, e, çarpışmanıza sebep olacak. Onunla ilgili de sizi görsel ve işitsel olarak uyarıyor. Bu da bence, e, pratik anlamda güzel bir güvenlik asistanı diyorum. Ve gelelim Octavia'nın yakıt tüketimine. E, yakıt tüketimi, e, katalog verilerinde dört nokta altı seviyelerinde karma tüketimi gözükmekte. Ama realitede bu ş-, tabii ki özellikle şehir içinde kullandığınızda çok daha yüksek verilere tabii ki ulaşıyor. Ama tabii sizin nasıl bir kullanıcı olduğunuza göre de değişen bir özellik bu. Şöyle bir bakalım. Ee, mesela benim yakıt alındığından itibaren ortalamam on litre, e, seviyesinde gösteriyor arkadaşlar. Ki bunun içinde gerçekten ağırlıklı olarak inanılmaz trafiklerde ve dur kalklarda kaldığımı da eklemeliyim. Uzun süre üç tane şey var. Bir başlangıçtan itibaren, yani o kısa menziliniz, bir uzun süreli, bir de yakıt aldıktan sonra. Ee, yakıt aldıktan sonra ile uzun süreli aslında kilometreleri aynı. Sıfırlanmış olduğu için. Bu dediğim kırk sekiz kilometrelik bir menzili, e, işaret ediyor. Bugünse on üç kilometrelik bir menzil yapmışım. Kadıköy'den şu an şeye geldim, işte bu İdealtepe civarlarına, ama Bağdat Caddesi'nde inanılmaz bir trafik vardı. Dur kalklarla yaptığım bu, e, kilometrenin benzin tüketimi ise on dört litreyi gösteriyor. Evet, gerçekten çok fazla ama zaten maksimum yapabildiğim hızda yedi kilometre olduğunu düşünürseniz siz hesap edin. Daha fazla yorum yapmıyorum yani. O şeyde de uzun süreli olan mesafede de maksimum yaptığım hız on üç kilometre. Yani çok trafikte kullanmışım ben bu aracı. Ama, e, şeyi de hatırlıyorum, yine kısa mesafeli olarak yaptığım otobanda, hmm, yine böyle Bağdat Caddesi'nden Sultanbeyli'ye gitmiştim ve, e, otobandan gitmiştim. O zamanki ortalamam, e, altı buçuk litre civarlarını göstermişti. Onu da ayrıca söyleyelim. Özetle arkadaşlar, Octavia ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Evet arkadaşlar, bir çekimin daha sonuna geldik. Bu güzel C segmenti, hatta C segmentinin sınırlarını zorlayan Octavia'yı birlikte test ettik. Peki sizin hoşunuza gitti mi? Sizin C segmentindeki favori aracınız hangisi? Lütfen yorumlara bırakın.
Ee, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın diyorum ve hala Ayça'nın Arabalarına abone değilseniz ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Güzel yorumlarınız için, destekleriniz için her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın diyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.